Sevgili öğrenci, gerçeklik yalnızca gördüğün ve dokunduğun şeylerden mi ibaret? Yoksa onun temelinde gözle görünmeyen ama her şeyi şekillendiren daha derin bir mekanizma mı var? Bugün yaratımın ardındaki yasayı keşfedeceğiz. Zihnin nasıl bir yayıncı gibi çalıştığını, duygularının frekanslarla nasıl rezonansa girdiğini ve bilinçaltının bu sürecin merkezinde nasıl yer aldığını öğreneceksin. Şimdi gözlerini kapat ve düşün. Hayalini kurduğun hayatı yaşadığını hisset. Bu his sadece bir illüzyon mu, yoksa gerçeğe dönüşebilecek bir enerji mi? İşte bilim ve yaratım yasası tam burada birleşiyor. Bir ressamın boş bir tuvalin önünde durduğunu hayal et. Daha fırçayı eline almadan önce bile zihninde bir resim vardır. O resim olmadan sanat eseri de var olamaz. Hayat da aynen böyledir. Önce zihninde bir görüntü belirir, sonra bu görüntü dünyada tezahür eder. Peki bu nasıl çalışıyor? İşte burada kuantum fiziği devreye giriyor. Bilim insanları maddeyi incelediklerinde şaşırtıcı bir şey keşfettiler. Maddenin yüzde doksan dokuzu boşluktan oluşuyor. Yani şu an dokunduğun her şey sandığından çok daha esnek ve değiştirilebilir. Bunu kanıtlayan en ünlü deneylerden biri çift yarık deneyidir. Bu deneyde bilim insanları elektronların iki ince yarıktan geçmesini izledi ve elektronların gözlemlenmediklerinde dalga gibi hareket ettiği, gözlemlendiklerinde ise parçacık gibi davrandığı ortaya çıktı. Yani bir şeyi nasıl gözlemlediğin onun gerçekliğini belirliyor. Bu deney şu soruyu gündeme getiriyor. Eğer atom altı seviyede gözlem, bilinci her şeyi değiştiriyorsa, biz bilinçli olarak hayatımıza baktığımızda yaşanan olayları etkiliyor olabilir miyiz? Cevap evet. Sen hayata hangi gözle bakıyorsan, şu an yaşadığın şey de ona göre şekilleniyor. Beynin hayal edilenle gerçek arasında ayrım yapamadığını biliyor muydun? Bir deney yapıldı, sporcuları iki gruba ayırdılar. Bir grup fiziksel olarak antrenman yaptı, diğer grupsa sadece zihinlerinde top attıklarını hayal etti. Sonuç mu? Hiç topa dokunmayanlar bile fiziksel olarak antrenman yapanlar kadar gelişme gösterdi.
İşte bu beynin zihinsel provayla gerçeğe dönüşünü gösteriyor. Sen bir şeyi gerçek gibi hissedersen, beynin onu öyle kaydeder ve dünyan da ona göre şekillenir. Gerçekliğini anlamak için beyninin nasıl çalıştığını bilmelisin. Beyninde sürekli aktif olan bir sistem var, retiküler aktivasyon sistemi. Kısaca R A S diyelim. R A S, beynin dikkat filtresi gibidir. Neye odaklanırsan onu daha çok fark etmeye başlarsın. Örneğin yeni bir araba almak istiyorsan ve belirli bir modeli düşünüyorsan, o arabayı sokakta daha sık görmeye başlarsın. Bu bir tesadüf değil, R A S'ın odaklanma gücüdür. Peki ya sadece nesnelere değil, hayatındaki olaylara da bilinçli olarak odaklansan, o zaman neden hayatına daha fazla fırsat çekmeyesin? Uykuya geçiş anında beynin alfa ve teta dalgaları arasında geçiş yapar. Bu dalgalar bilinçaltına doğrudan erişim sağladığın en güçlü frekanslardır. İşte bu yüzden uyku öncesinde duygu ve düşüncelerinle bilinçaltına ekilen her tohum, zihnin en derin katmanlarına işlenir. Bilim bize bir başka güçlü gerçeği daha sunuyor: Nöroplastisite. Bu, beyninin yeni düşünce ve deneyimlere göre yeniden şekillenebilme kapasitesidir. Her yeni düşünce beyninde yeni bir sinir yolu oluşturur. Şimdi düşün, eğer her gece aynı arzuyu gerçekleşmiş gibi hissetmeye odaklanırsan, beynin bu arzunun zaten gerçekleşmiş olduğu bir gerçeklikte yaşadığını zannedecektir. Bu da demektir ki eğer her gece arzunun gerçekleştiğini hissederek uykuya dalarsan, bilinçaltın bunu gerçek olarak kabul eder. Dış dünyadaki davranışların, kararların ve hatta enerjin bu yeni içsel inanca göre şekillenir. Bu bir mıknatıs etkisi yaratır. Fırsatlar, insanlar ve durumlar bu yeni içsel gerçekliğe uyum sağlamak için hayatına çekilir. Varsayım yasası bir şeyi kesin olarak olmuş gibi varsaydığında o gerçekliğe dönüşür der. İşte bu yüzden bu hayalim ne zaman gerçek olur diye sormak yerine ben zaten ona sahibim diyerek o hayali yaşamalısın. Bilinçaltın bu mesajı alır ve dünyanı ona göre düzene sokar.
Sevgili öğrenci, gördüğün gibi bu süreç bir mucize değil, evrenin işleyişindeki doğal bir kanundur. Bilinçaltı, nöroplastisite, beyin dalgaları ve R A S. Hepsi senin iç dünyanı dış gerçekliğe dönüştürmek için çalışır. Sen her gece arzularınla dolu bir duygu durumunda uyuyarak beynine şu mesajı gönderiyorsun. Bu benim gerçeğim. Ve bilim bize gösteriyor ki bu mesaj yeterince tekrarlandığında sadece iç dünyan değil, tüm yaşamın dönüşür. Şimdi öğrendiğin bu bilimsel gerçeklerle birlikte yaratım gücünü daha bilinçli kullanabilirsin. Çünkü artık biliyorsun ki hayal gücün sadece bir fantezi değil, yaşamının en güçlü yaratım aracıdır. Unutma, hayalini kurduğun şey senden sadece bir varsayım kadar uzakta. Bilinçli yaratımın gücünü hisset ve ona uyumlan. Şimdi harekete geç ve içindeki gücü kullan.